Nur Suresinin 54. ayet-i kerimesiyle inşallah konumuza giriyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul etiullâhe ve etiur Resule. Resul. Fe in tevellev <clears throat> fe innema aleyhi ma hummile ve aleykum ma hummiltum ve in tuti'uhu tehtedu ve ma aler rusuli belagul mübin illel belagul mübin. Kelimeler kul, de, söyle. Atiullâhe, Allah'a itaat edin. Ve atiyu ve itaat edin el-Resule, Resul. Fe in, o zaman eğer tevellev yüz çevirirsiniz. Fe innema, o zaman sadece yalnız aleyhi onun üzerine ma şey hummile yüklendi, yükletildi. Ve aleykum ve sizin üzerinize ma şey hummiltum size yüklendi, size yükletildi. Ve in ve eğer tuti'uhu ona itaat ederseniz tehtedu hidayete erersiniz. Ve ma ve değildir ala Resulü Resulün üzerinde illa hariçten başka el belagu tebliğ el mübinu apaçık açıkça. Ve cümle şöyle oluşuyor. De ki Allah'a ve Resul'e itaat edin. Bundan sonra eğer dönerseniz, itaat etmezseniz ona, Resul'e düşen sorumluluk sadece ona yükletilendir. Yani tebliğ etmektir.
Ve sizin üzerinize düşen, yani sizin üzerinize düşen sorumluluk size yükletilendir. Ve eğer ona itaat ederseniz hidayete erersiniz. <clears throat> Resulün üzerinde açıkça tebliğden başka bir sorumluluk yoktur. Resulün üzerinde açıkça tebliğden başka bir sorumluluk yoktur diyor Allah Teala. Öyleyse Allah Teala buyuruyor ki Allah'a itaat edin, Allah'ın Resulüne itaat edin. Ne demek bu? İtaat edin ki hidayete erin diyor. Allah ve Resulü ne söylüyor? Allah'a ulaşmayı dileyin diyor Allah Teala ve Resulü. Eğer dilemezseniz kurtulamazsınız diyor. Cehenneme gidersiniz diyor. Dünya saadetini hiç yaşayamazsınız diyor. Öyleyse itaat eden ne yapacak? Allah'a ulaşmayı dileyecek. Dilediği an Allah Teala bütün engelleri kaldıracak. Gözlerdeki hicab-ı mesture, kulaklardaki vakra, kalpteki ekinnet alınacak. Kalbin mührü açılacak. İçindeki küfür alınacak. Kişinin görme hastasının üzerindeki gışavet alınacak. Kişinin işitme hastasının üzerindeki mühür alınacak. Kalbindeki mühür alınacak. Ve alınan gışavetin yerine, alınan kalpteki ekinnetin yerine Allah ihbat koyacak. Ve böylece kişi kör, sağır ve dilsizken gören, işiten ve idrak eden hüviyetine girecek. Aynı anda şeytana kul olmaktan kurtulacak, dalaletten kurtulacak, küfürden kurtulacak, nefsini hüsrana düşüren birisi olmaktan kurtulacak ve Allah'a doğru yola çıkacak ve mutlaka Allah onun ruhunu kendisine ulaştıracak. Ona üçüncü kat cenneti tevdi edecek. Onu üçüncü kat cennetine alacak. Dünya saadetinde %50'den fazlasını verecek ona. Öyleyse sevgili öğrenciler, izleyenler, sevgili kardeşlerim, can dostlarım, gönül dostlarım, Allah'a ve Resulüne itaat temel şart. İtaatten sonra dönersiniz. Yani vuslata ulaştıktan sonra oradan düşerseniz, Ona düşen, Resul'e düşen sorumluluk sadece ona yükletilendir. Yani tebliğ etmektir. Ve sizin üzerinize düşense size yükletilendir. Yani Allah'a ulaşmayı dilemeniz. Ve eğer ona itaat ederseniz hidayete erersiniz. Yani size düşen sorumluluğa, sorumluluğu oluşturan emirlere, emre itaat ederseniz, yani Allah'a ulaşmayı dilerseniz hidayete erersiniz. Ve eğer ona da muradı Allah Teala'nın Resul'e itaatse, ona itaat de sizi aynı noktaya ulaştırır. Resul'ün üzerinde ise açıkça tebliğden başka bir sorumluluk yoktur diyor Allah Teala.